Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı çapkının yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Seyran kocasını beklemeden gitmesi her ne kadar yanlış olsa da sağlam adımlar atmaya devam edecektir. Serter'in gerçek yüzü ortaya çıkacak ve Pelin bunu almadığında çok pişman olacaktır. Ali sayesinde ifakatı ile Orhan'ın bu durumdan haberi olacak ve konakta büyük olaylar yaşanacaktır. Ferit ne kadar engellemeye çalışsa da kontrol edemeyecektir. Daha sonra Seyran Ferit'i dinlemediği için pişman olacak ve sonunda Ferit bu konuda haklı çıkacaktır. Efe Seyran'a açılacaktır. Seyran, açılacak Seyran Efe'nin gerçek yüzüne şahit olacaktır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.